Merhaba kızlar. Bugün de sizlere kalıbını çıkarttığımız etek ve pantolonlarımıza basit kemer yapmayı göstereceğim. Şu gördüğünüz kemeri yapacağız. Tabii kemer yapmak için eteğimizi dikmiş, provamız olmuş ve fermuarımızı takmış olmamız gerekiyor. Astarımızı takmış olmamız gerekiyor. En son işlemimiz artık eteğimize kemer yapmak. Öncelikle eteğimizin ön kısmını ölçmekle başlıyoruz. Parçalı yapacağız kemerimize. Ben parçalıyı tercih ediyorum çünkü her zaman. Önümüzü ölçüyoruz. Böyle mezuromuzu oval şekilde getiriyoruz. kırk bir santimmiş. Demek ki kırk bir santimlik düz bir çizgi çiziyorum. Eteğimizin önü için, ön kemeri için. kırk bir santimlik düz bir çizgi çizdim. Şimdi de kemer genişliğime karar vermem gerekiyor. dört santim yeterlidir. üç veya dört santim. Şimdi çizdiğim çizgiyi genişletiyorum. Kemerimi istediğim genişliğinde, kemerimi ne kadar istiyorsam, benim için dediğim gibi üç santim yeterli. Yani kırk bir santim boyunca bir çizgi daha çiziyorum. Bu ön kemerimin şu yarısı. Tabii bunun arka kısmı da var. Demek ki arka kısmını yapmak için bir üç santim daha eklemem gerekiyor. Yani ne kadar geniş istiyorsam, ben üç santim yapmak istiyorum. O yüzden üç santimlik bir çizgi daha ilave ediyorum kırk bir santimden. Çiziyorum. Noktalarımı birleştiriyorum. kırk bir santim. Şu ilk çizdiğimi dikkate alıyorum. Birleştirdim. Aynı şekilde buradan da birleştiriyorum. Yine ilk çizdiğim çizgiyi dikkate alıyorum. Tabii siz üçünü de kırk bir santim olarak eşit bir şekilde de çizebilirsiniz. Ben şu an zaman kaybetmek istemediğim için biraz hızlı hareket ediyorum. Ön kemerimi çizdim. Fakat bunu böyle düz bir şekilde bırakmıyorum. Neden derseniz, şu an bakın görünüyor mu? Kontrol edeyim. Görünüyor. Şu an eteğim hafif kavisli, bel kısmı kavisli. Bu kavisi vermem gerekiyor. Şuradan yarım santim kadar içeri işaret alıyorum. Aynı şekilde buradan da yarım santim kadar içeri işaret alıyorum. Ve şöyle bir kavis veriyorum.
Ben her zaman bu şekilde kemer yapmayı tercih ediyorum. Düz olanı da göstereceğim ben. Şimdi size ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şurası iptal olmuş oldu. Yani silgim nerede? Benim kemerim şu kavisli olan yer olmuş oldu kızlar. Ön kemerim için geçerli bu. Arka kemeri daha farklı yapacağız. Aynı şekilde buradan da yarım santim içeri alıyorum. Şuradan da alıyorum. Bu benim ön kemerim olmuş oldu. Yine fazlalığımı siliyorum, yok ediyorum. Bu benim kemerim. Yani ben bunu ikiye katladığım zaman şu görüntüyü elde edeceğim. Gelelim arka kısmına. Arka kısım için de aynı işlemi yapıyoruz. Bu sefer yan dikişimizden şöyle göstereyim. Şu kısmımızı ölçerek aynı işlemi yapıyoruz. Ölçeyim, hemen yapayım. Kemerimizi ölçmüyoruz ama eteğimizin fermuarla yan dikiş arasındaki yerimizi ölçüyorum. yirmi buçuk santimmiş. Şimdi yirmi buçuk santimlik yine düz bir çizgi çiziyorum. Yine aynı şekilde aynı işlemlere devam ediyorum. Ön kemerimin ölçülerinde, ön kemerimin genişlik ölçülerinde ve uzunluk ölçülerinde çizgilerimi çiziyorum. Şimdi yine noktalarımı birleştiriyorum. Fakat burada tek bir fark var. Bir tarafımı kemerimin bir tarafını düz bırakıyorum. Bir tarafını yine aynı bu şekilde kavisli yapacağım. Yarım santimden işaretliyorum. Evet, arka kemerim de hazır. Bir tarafımı düz bırakıyorum. Bir tarafımı kavisli yapıyorum. Yalnız şimdi burada bir noktayı göstermek istiyorum. Ön kemerimi ön ölçümle birebir yapıyorum. Arka kemerime geldiğim zaman yan dikişimle fermuarıma kadar ölçtüm. Kavisli olan, şu kavisli olan kısmımı Yan dikişime denk getirdim ve bir tarafımı düz bırakıyorum kemerimi. Yani birebir bel ölçümle yapıyorum. Diğer tarafı da en az iki santim uzun yapıyorum. Yani aynı kemerimi devam ediyorum burada. Yani iki tane bu kemerden yapıyorum. Ön bir tane, arka iki tane oluyor. Bir tanesini bel ölçümle aynı yapıyorum. Bir tanesini iki veya üç santim, şunun iki veya üç santim uzatılmışını yapıyorum. Bunun da nedeni fermuarımı kapadığım zaman şu payın alta girerek belimi daha iyi kavraması kızlar. Bakın. Bu şekilde. Önümü birebir aynı ölçülerde yapıyorum. Arka kemerimin bir tanesini yan dikişimle fermuarım arasındaki ölçüyle birebir yapıyorum. Bir parçasını da yan dikişimle fermuarımdan iki santim kadar daha uzun yaparak içine girmesini sağlıyorum ve daha sağlam oluyor. Belimi daha sıkı sarıyor. Bunu istersek düz ve tek parçada yapabiliriz. Fakat ben tercih etmiyorum düz ve tek parça yapmayı. Neden derseniz bu da benim e, tek parçadan ve düz bir şekilde yapmış olduğum bir kemer. Acelem varsa böyle yapıyorum ama doğrusu şudur, kavisli olandır. Bakın burada gördüğünüz gibi kemerim kavisli değil. Diğerinde benim kemerim de belime oturuyor şu şekilde, kavisli bir şekilde. Düz yaparsam da böyle dümdüz bir kemer olmuş oluyor. İkisi de olur ama her zaman tercihimi ben bu kavisliden yana kullanıyorum. Pantolonda ise kızlar aynı işlemi uyguluyorum. Kemerimde yine yanlarım kavisli. Fakat fakat pantolonlarda fermuarımız genelde önde olur. Bu sefer de bu bir fermuar patletimiz var burada. Hani kalıbımızda yapmıştık ya, burada bizim fermuar patletimiz var. Siyah renk biraz zor görünüyor ama açık renk pantolonum yok diktiğim. Koyu renk var daha çok. O yüzden anlatmaya çalışacağım. Pa- pantolonun içinde aynı şeyi uyguluyoruz. Fakat fermuar patleti olan yeri düz de yapabiliriz. iki santim çıkabiliriz. Altındaki parçayı ise zaten pantolonlarda siz kendiniz fark edeceksiniz. Altındaki parçayı ise daha uzun yapıyorum. Yine aynı şekilde belimi daha iyi kavraması için. Bir tane buradan düğmeliyorum. Bir tane de içten düğmeliyorum. Ve belimi daha sıkı sarması için. Bakın. Kemerim yani bu sefer de pantolonlarda arka ölçüm aynı. Öndeki ölçüm daha uzun oluyor. Fermuardan daha dışarı çıkıyorum her ikisinde. Bunu çıkmayabilirim. Bu tercihle alakalı. Bunu fermuar patletiyle birebir de bırakabilirim. Dışarıda çıkabilirim. Fakat alta girecek olan parçamı muhakkak hatta pantolonda beş altı santim kadar uzun yapıyorum. Etekte iki üç santim yeterliydi ama pantolonda daha uzun bırakıyorum ki daha sağlam tutsun.
Bunlar basit kemerlerimiz kızlar. Bundan sonraki videomda daha detaylı olan kemeri de göstereceğim. Daha çok kot pantolonlarda ve hazır aldığınız pantolonlarda olur detaylı kemerler. Bunu da göstereceğim bundan sonraki videomda. Bu gösterdiğim basit kemer.